Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gerçek arkadaşlar biliyorsunuz ki Roblox'ta Doors diye bir oyun var ve arkadaşlar o oyunu oynayacağız sizlerle birlikte ve yanımda gene Efil var. Hoş geldin Efe.
Hayır hayır hayır.
Ve arkadaşlar biz bugün biliyorsunuz ki arkadaşlar Derin ve Uzay bir şey çekmiştik, bir video çekmiştik, Minecraft videosu ve onda da Garfro Bamban karakterleri var. Bu sefer de onlarla oynayalım dedim. Ben arkadaşlar ben yeşilli oldum. Arkadaşlar yeşilli adını bilenler var mı yorumlarda yazın. Efil de pembeli oldu yani. O da bir kuş, flamingo gibi bir şey oldu. Efil o flamingo değil mi? Arkadaşlar bakın benim, benimkinin ismi Jumbo Josh. Efil'inki de evet, onunki de Opila kuşu.
O bir düşüyor.
Şimdi burada start the game diyor arkadaşlar. Hemen Doors'ta oynayacağız.
Bu bu.
Sen de bas. Ay. Ne oldu? Aa, başladık bile. Evet. Şimdi.
Bu da doktordu.
Aa, aa, para var, para var. Para.
Ama doktordu.
Bir şey olmaz. Şimdi benim bak şu şu şey, çekmecelere de bakamam. Aa, para var. Paraları alak.
Burada şey yap.
Bu ne?
Burada bir şey yap.
Ben, ben batarya buldum ben bir yerden.
Ama ben hiçbir şey dermedim.
Dur bir. Şimdi vallahi ben de biraz tedirgin oldum arkadaşlar. Hop. Evet. İkinci kapıdayız şimdi.
Ama doktor diyorum.
Bura bir şey olmaz. Ya benim korkma ya.
Bu da yaş gelişi. Ah.
Rush gelmez. Rush, Rush gelirse zaten direkt dolaba gireriz. Bana da biraz altın bırak kız.
Hı. Yes.
Şimdi şurada ikinci kapıdan geçelim.
Bak ben de.
Hop açıl. Heh.
Ölüyecek, ben öleceğim bir şey olmaz değil mi?
Ya ben de ölürsem bir şey olmaz. Evet. Bu arada Efe'cim galiba o otuz dokuzuncu kapıda bir kovalama olacak.
Hı. Aa!
Onun için dikkatli olalım.
At.
Ne? Ee, <laughs> bu kadar erken olacağını bilmiyordum ya.
Ama ya ben doktor.
Vallahi bu kadar erken olacağını bilmiyordum yani. Bu gözler ne arkadaşlar? Bu gözleri bilenler var mı aranızda?
Ben ben biliyorum.
Ben de biliyorum ama söylemeyeceğim.
Eviye ettiğinde öyle değil mi?
Evet.
Benim ettiğim ya.
Aa, batarya. Vallahi biraz...
Hayır, benim ettim.
Kızım, ben biliyorum kız. Şimdi ilerleyecek bir. Vallahi bu gözlerin burada ne işi var? Arkadaşlar burada Doors'ta bir Seek diye bir karakter vardı. O abi. Efe hazır mısın? <laughs> Efe'cim hadi hazır mısın? Bak ölürsek bir şey olmaz. Şimdi bak arkamızdan gelecek canavar. Şimdi ilerle ilerle. Gelecek. E bir açtı. Kapı. Aa, pardon arkadaşlar yanlışlıkla lan buradayım.
Burada neredesin?
Buradayım.
Ama
Buradayım burada. Merhaba. Hadi gel.
çok da yalnız. Ama benim burada bir yaptım.
Gel gel. Evet zaten çok karanlıktı. Vallahi direkt bu kadar da erkenden bu gözlerin geleceğini bilmiyordum arkadaşlar ya. Ama arkadaşlar yani Seek sanki böyle küfürlü gibi ya. O ne öyle?
Abicim.
Açıldı, açtım. Bak.
Hmm.
Bu kapılarda ne var?
Tutacağım. Burada bazı etmelerde örümcek var.
Aa, kapı açıldı. Bazı çekmecelerde bir Timothy adında bir örümcek var arkadaşlar.
Dodo dodo neden hiç gelmedi ama.
<laughs> Şimşek çarpma sesleri falan geliyor ya.
Bum gitti. Bum diye diyor. Aa, ama YouTube'da böyle değildi de.
Evet, sekizinci kapıdayız. Bum. O yok, evet, Roblox'ta da öyleydi.
Ama YouTube'da yağmur yağıyordu.
Sen baksana çekmecelere. Şu, şu çekmecelere de bakak.
Evet falan baktım ona.
Açılmıyor bu, tamam şimdi. Bak burada da var.
Benim duş.
Anahtarları gel. Anahtarları ve anahtarları almamıza gerek yok bu arada.
Aa, ben neden ne?
Burada da var mı? Ha, burada yok. Şimdi.
Neden ne? Ya da ya da nereye gitti?
Aa, aa, aa bu arada biz o gözleri geçmiş. Hadi gel devam edelim.
Korkmuşum mu?
Dokuzuncu kapıdayız.
Bana?
Bak göz gördüm sanki. Yo, değilmiş. Hayaldi.
Yok yok ya.
Halüsinasyon falan görmüşüzdür.
Hayır, hayal veren yok bu oyunda.
Onuncu kapı. Bak bura biraz.
Önden geldik. Hadi önden gel.
Önden ben neye gidiyorum? Sen git. Aa, aa bu arada birbirimize vuramıyoruz.
Hayır.
Niye? Sen şeyde misin?
Hı.
Yarat yaratıcı modda mısın ne?
Hadi hadi. Hayır.
Oğlum önüme de göremiyorum ya. Ha, on birinci kapı. Bak gene şey var burada ya. Uzun koridor.
Şimdi
Acaba o canavar mı gelecek?
yani ben de bunu.
Sen önden git.
Hayır.
Şu, şu çekmecelere bir bak artık.
Ben de bir şey yok.
<laughs> Geliyor geliyor. Şaka yapıyorum.
Ya.
Korktun mu? Ne oluyor be? Ya korktum ha.
Ben de. Burada dur bazı bulutta mutluyum da bir.
Işıklar mı gitti? Yo. Işıklar gittiğinde zaten direkt dolaba giriyorsun. Acaba e, e, L, L iki ile dolaba giriyorsun, tamam mı? Hadi gel.
Ama da doğadan daha bilmiyorum.
Bir dakika, orada bir şey mi var?
Ha.
Yokmuş. Timothy'yi mi gördün mü? Pardon arkadaşlar. Vallahi ben unutup on üç.
Hadi önden yandık.
Arkamızdan bir şey de gelmiyor ki. Acaba o ses neydi ya? B.
Ya.
Sen açsana.
Hayır.
Tamam. Kapı kendi kendine. Vallahi arkadaşlar, vallahi ben biraz tedirgin oldum ya. Vallahi çok pısçı gelebilir.
Evde, evde YouTube.
Şaka şaka. İnandın mı? on beş.
On beş mi?
on beşe kadar geldik ve hala bir canavar falan gelmiyor. Sadece göz gördük.
on altıdayız.
Burada bizim düşenlerimiz zaten biliyorsunuz. Bir saat bir biliyorsunuz.
Bu, orada değil, orada değil, gel gel bak buradan buradan.
Ama, ama.
Kızım ne yapıyorsun?
Neredesin?
Burada burada.
Aa.
Cumhurbaşkanı burada. Hadi gel opila.
Ben ya, yani.
Ne? Bir dakika. Aa şey gerekiyor, anahtar. Haydi bakalım anahtar nerede? Şu anahtar. Allah şu anahtar. Aa dur şey.
Evet, o da yalnız.
Aa anahtarı buldum bile. Kapı anahtarını buldum bile. Şimdi e, ben bunu nasıl açacağım? Açtım diye. Bak gene şey var ya.
Ben, ben, ben.
Uzun uzun koridor. Oğlum vallahi o gözler niye direkt erkenden geldi? Ben hala onu düşünüyorum ha. Zıplaya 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 zıplaya. Cumhuriyet zıplıyor mu ki oyunda? Açıp açıp kaçacağım. Dur şu çekmeceye bakak bir hala.
Ödedim de önümde değil.
Örümcek.
Önümde tuttuğum zaman da.
Timothy. Timothy'ciğim lütfen beni korkutmaz mısın? Bunlara vuruluyor mu? Yok. Dur bekle, ben bir şuradan açayım kapıyı. Bir şey var mı? Yok. yirminci kapıya kadar geldik ha. Bu arkadaşlar niye hiç canavar yok? Ben hala onu düşünüyorum ha.
Aa, ya bu oyunda ben var yok.
Herhalde yok efendim. Herhalde umarım yoktur. Ne oluyor? Işıklar! Aa bekle. Buraya girebilir miyiz? Yok. Aa evet çabuk gel. Öldürdü, öldürdü bizi. Bu ne be?
Bu benim.
Geliyor, yaklaşıyor Efe. Gözlerini kapat. Arkadaşlar ben sizi uyarıyorum belki. Yüksek ses uyarısı gelirse söyleyin bana. Kulaklarınızı kapatın. Heh, tamam. Benim on üç param senin de üç, üç liran olmuş.
İmdat.
Böyle olmayacak. Ben bir biz bir yaratıcı moda girek arkadaşlar, yoksa bu böyle olmayacak. Hadi gel. Saat game girek. Ne oldu? Heh tamam iyi. Şimdi dur önce bir eşyalara bakalım. Önce bir yumurtalara falan bakak. Ha bak karakterler burada arkadaşlar bakın. Şimdi bu kimmiş? Shopping. Ha shoppingçi.
Aa. Bu kimmiş?
Yatak.
Kim?
İlerle hep ilerle, kapılardan ilerle. O ses neydi ya? Var. Acaba uzun süre kaldı mı? Ama meşale koyamıyorum.
Da.
Oğlum kapı nerede?
Enda.
Gece görüş iksiri. Gece görüş iksiri. Gece görüş iksiri. Ana bir dakika. Bir dakika. Aa. Oğlum biz nereye gelmişiz? Oğlum oyunu bozduk ha şu anda. Neyse. Şimdi arkadaşlar bir canavarlara bir bakmak istiyorum ben önce yumurtalardan. Bu ne?
Ana.
Tüccar. Ha tüccarın şeyi yokmuş.
Bu ne ya?
Ama benim lan demek kötü bir şey. Spawn glitch.
Teşekkür ederim.
Panic. Pist.
Ne?
Rain radio.
Anahtar. Ee, evet, Hadi artık önüne bakıyor.
Bu ne? Bir dakika, bu ne? Ha, şeymiş aman. Ya bunu da yanlışlıkla koydum Allah'ım yarabbim ya. Neyse.
İşte.
Şimdi gözlere bakmak istiyorum.
Yavaş.
Gözlere bir bakmak istiyorum.
Kapı.
Aa.
Kapı.
Efe bu gözler ne Efe?
Ne yes diyor.
Aa, buraya da göz koyabiliyoruz.
Yes diyor.
Efe, Efe gözlere bak, gözlere. Sağda solda göz var be.
Hatta dedim ha.
Şimdi sıra acaba başka kim var?
Demiş bakmalar.
Şunu bir koy. Oba bu ne be? Efe niye koydun bunu? Bir de bunu koyayım ben de. Sicil koydum. Alaka bunu koyduğumuzda bu yok oluyor. Tamam dur. Efe bu Efe yalnız bu çok korkunç. Bunun adı neymiş?
Sonra
Grinch diyor. Grinch'miş. Bunu koyalım.
ödeyemez misin?
Aa, bu da bizi öldüren de.
Aa işte.
Ay yanlışlıkla iki tane koydum. Ay, şey, aa, şey nereye gitti? O az önceki canavar nereye gitti?
Ben ben vurdum ya.
Yani bu öl öldü mü?
Evet evet. Vurdum ya.
Bir dakika, bir dakika oğlum buna vurulmuyor.
O oturuyor oynuyor.
Oğlum arkadaşlar valla mod tanıtımı yapıyoruz ha sanki.
Evet.
Bu ne? Aa.
Hı.
Bu da onun gözleri arkadaşlar. Sik. Ama biraz küfürlü anlamına geliyor. Ama küfür değil arkadaşlar. Şimdi başka ne?
Evet bütün nerede bütün?
Figür, evet şey yok arkadaşlar, figürü yok ya. O kaybolmuş.
Evet. Nerede benim? Hayatım yok.
Shadow Hands mi? Bir dakika. Shadow Hands diyor. Ne demek o? Yapmadım. Ben koydum. Aa, bunlara bu arada vurulmuyor.
Aynı var.
Hadi, hadi yürü oğlum. Yürü oğlum. Sik yürü oğlum. <laughs>
Ne yapıyorum?
Ne bileyim ben. Şurayı bir kırak arkadaşlar.
Şimdi kendime ayırdım.
Selamünaleyküm. Bir sürü bundan koydum.
Bir Ben de
Panikmiş bunun adı.
Ben
Oğlum içerisi sislerle doldu ya.
Ben ya.
Ya. Evet öyle bir hayatta kalmaya bakma, dur bir merak.
Hayır. Ben ayma.
Aa bu ne? Bu kim? Ay ileride bir yer var. Ah, aa burası şey. Oyunun başlangıcı.
Hadi işte bay bay. Ben gideyim artık.
Gelemiyoruz. Selamünaleyküm abi. Selam.
İşte buraya da kapıyı düşündü nerede?
Bırakın da bir yaratıcı modda oynayalım dedik. Oş valla. Evet hadi gel gel.
Batı da bir şey yapıyorum.
Bunlar benim arkadaşlarım. Bunu da koyalım.
Bunlar da benim arkadaşlarım. Bir tane daha açıyorum ben.
Ne bu?
Ama
Ben, ben ona hiç koymadım ya, dur bekle. E, bu tane hiç koymadım.
bir seviyorum neden de
Bu ne? Bu ne be? Ana bu ne?
Bunlar
Bu ne arkadaşlar, bilen var var mı? Doğrusu böyle bir şey var mı ya? Yorumlara yazın arkadaşlar, ben bilmiyorum.
Buna benim arkadaşlarım.
Neyse arkadaşlar, ben de şundan da koyayım.
Evde de bunlar benim arkadaşlarım.
Kayboldu benimki. Bekle şunu daha koyalım.
Evet.
Çok fena sesler geliyor.
Beni aşağı
Evet sizinkiler daha kalabalık. Şimdi acaba arkadaşlar şuraya bir yaratık koysak saldırır mı? Mesela dur bir merak ettim şu anda. Dur. Örümcek alalım. Çünkü belki yanabiliriz yaratıklar. Örümceği şuraya koydum.
Önce daha Aferin işte.
Örümcek bunlara saldırmıyor arkadaşlar. Dur hayır şöyle bir tane daha koyalım.
Biraz daha koyayım.
Evet arkadaşlar saldırmıyor arkadaşlar örümcekler.
Aa.
Bir de şeyleri koyalım. Köylülere saldıracaklar galiba.
Bir tane daha koyayım.
Dur bir köylü koyalım. Köylü. Evet bak köylülere de saldırmıyorlar. Ana bebek köylü.
Aa, bebek televizyonun yanında görmüyor.
Evet ya minnak köylü. Merhaba. <laughs> Her neyse ya. Bir dakika video kaç dakika oldu ya? on dört dakikadır video çektik arkadaşlar.
Aa.
Elim artık videoyu kapatsak mı? Bak uzun olacak ha valla. Evet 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 valla benim kafam şişti.
Evet hocam kapatı saat.
Ne böyle gel kapatsak valla benim başım şişti. Her neyse arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun.
Tamam.
Valla arkadaşlar bugün siz Evet her neyse arkadaşlar bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve görüşürüz.